Başlamak için tıklayanlar hazır olun. Çünkü Frostpunk ikiyi inceliyoruz. Elinde yemeği, sandviçi, böreği, çöreği, patates kızartması olan herkes gelsin. Başladık. Yani bu oyun değme Ubisoft oyunundan taş çıkartır. Abi nasıl optimizasyon sorunu yok ya, oyun kasıyor. Bazı Polonyalılar işi biliyormuş. Sayın Polonyalılar. Frostpunk iki, Polonyalı bir oyun firması olan on bir bit Studios tarafından geliştirilen Zonguldak'ın Karadeniz Ereğlisi'nde bir kömür madencisinin hayatını canlandırdığımız asgari ücretle hayatta kalma oyunu. Ha yok, bu o değildi. Pardon, baştan başlıyoruz.
Evet sevgili seyirciler, bu haberi baştan almak istiyorum.
Frostpunk iki, Polonyalı on bir bit Studios tarafından geliştirilen bir şehir kurma ve hayatta kalma oyunu. Bu Polonyalı oyun firmasını iki bin on dört yılında çıkardıkları This War of Mine adlı oyundan hatırlayabilirsiniz. Bu Polonyalıların sanırım hayatta kalmakla ilgili bir derdi var. Çünkü öyle bir oyun ki bu This War of Mine, elinizde çiğ tavuk bacağı, balık konservesi ve sarma tütün olmadan hayatta oynayamıyorsunuz. Ben bu son iki haftadır oynuyorum This War of Mine'ı. Elimde refleks oldu. Alt F dört atıyorum böyle otobüs beklerken mahallenin delisi gibi geziyorum. Lakabım Alt F dört Karayolu, sağ olsun oyun, tövbe estağfurullah. Şu sıralarda ise Frostpunk iki ile beraber The Alters diye başka bir oyun piyasaya sürdüler. Mekanik olarak aynı This War of Mine, fakat bazı bölümlerde üçüncü tekil şahıs kamerasına geçip map'i gezebiliyorsunuz. Bence daha güzel bir oyuna benziyor ama inşallah ona da bir Alt F dört atmayız. Gel gelelim Frostpunk ikiye. Dediğim gibi Frostpunk iki bir şehir kurma ve hayatta kalma simülasyonu, fakat bu oyunda şehir kurma mekanikleri biraz daha arka planda. Yani City Skyline gibi düşünmeyin. Bu oyunun asıl amacı hayatta kalmak. Oyunun yapımcıları da bu hayatta kalma temasını bize, yani oyunculara şöyle aktarmış. P U B G'deki karlı haritayı biliyorsunuz. Orada Shroud'la V S atıyorsunuz. Hadi hayatta kalın. Hadi. Hadi. Oyunumuz el Tetris'i hariç her platforma çıkmış bulunmakta. P S beş, Xbox, bilgisayar, Mac, hatta GeForce Now. Frostpunk iki demiştik. iki dediğimize göre bunun bir de birincisi olması lazım mantıken. iki bin on sekiz yılında piyasaya sürülen Frostpunk bir çıktığı tarihte maalesef büyük bir başarı yakalayamadı. Çünkü iyi oyuncular bilir ki iki bin on sekiz yılı bizler için altın yıldır. Çıktığı sene başarıyı yakalayamamış olabilir fakat Frostpunk bir kimileri için sarhoşken yanlışlıkla terk edilen eski sevgili gibi kıymeti sonradan anlaşıldı. Özellikle ikinci oyunun çıkmasına yakın birinci oyunu Game Pass'e getirdiler. Bu akılcı manevrayla hem kendilerini hatırlattılar hem de yeni nesile Frostpunk'ı tanıttılar. Demek ki neymiş? Bazı Polonyalılar işi biliyormuş.
Sayın Polonyalılar, Frostpunk birin de şöyle kısaca bir üzerinden geçersem eğer, grafikleriyle, sesleriyle, oynanışıyla Frostpunk ikiye bir altyapı hazırlamışlar. Tamamen rafine ve indie bir oyunu gerçekten triple A seviyesinde bir oyuna evriltmişler. Bakalım nasıl evriltmişler. Frostpunk ikinin menüsü gayet sade ve basit. Yukarıdan aşağı butonları sıralamışlar fakat sağ tarafta böyle şehre bakan dürbün gözü gibi bir şey var. Kırmızı ateşler içinde, onun ne olduğunu anlayamadım, tövbe estağfurullah. Oyunun tüm ayarları da sabit, stabil çalışıyor. Ben full ayarlarda oynadım grafikleri. dört bin yetmiş sahibi biri olarak oyun aktı gitti. Optimizasyonla da ilgili herhangi bir sıkıntı yok. He ama tabii bin elli Ti ile oyunu full grafiklerde oynamaya çalışıp sonra yorumlara gelip abi nasıl optimizasyon sorunu yok ya oyun kasıyor yazarsanız,
Fena döverim, rezil olursunuz.
hazır Yeşilçam'a bağlamışken şunu da belirteyim. Oyunda Türkçe dil desteği de var. Hatta on bir bit Studios'un bütün oyunlarında Türkçe dil desteği var. Adamlara destek olmak lazım. Oyunları fazla pahalı değil. Steam'den oradan buradan parasını verip alalım. Bu arada da adamlara helal olsun. Ayarlardan oyunu Türkçe yaptıktan sonra hikaye moduna giriyoruz. Orada bizi bir sayfa karşılıyor. Bu sayfadaki en önemli şey sağ taraftaki zorluk seviyesi. dört tane zorluk seviyemiz var. Ben subayı seçtim. Subay normal zorluk demek. Fakat siz hayattan çok zevk alıyorum, hiçbir derdim yok, her gün eğleniyorum, <laughs> kahkahalar içinde yaşıyorum diyorsanız kaptan zorluğu seçebilirsiniz. Evet, zorluğu seçtikten sonra fark ediyoruz ki yukarıda ekran beşe ayrılmış. Yani bu oyun beşe bölünmüş durumda. Baldur's Gate'deki Act sistemi gibi düşünebilirsiniz. Bu oyun beş bölümden oluşuyor. İlk bölüm giriş, en kolayı. Zaten oyunun mekaniklerini size anlatmak için var. Çok kısa sürüyor. Diğer bölümler gitgide gitgide zorlaşacak.
Can you hear us? Captain! Do you hear us?
A generation ago, we fled crumbling empire as the
İlk oyunu bitirmeyenler sinematikten hiçbir şey anlamadılar. Tekerlekli sandalyede bir adam donmuş bir yere doğru bakıyor. Ben size en iyisi oyunun hikayesini anlatayım. Oyunda bir şekilde Winter is coming oluyor ve dünya soğumaya başlıyor. Eksi elli derecelere kadar hava sıcaklığı düşüyor. Her taraf karla kaplanıyor. Londralılarsa kuzeye kaçmaya karar veriyorlar. Ya bu adamlar aptal mı? Niye güneye inmiyorlar? Sıcak denizlere de yukarı doğru kaçıyorlar derseniz vallahi ben de bilmiyorum. Londralılar kuzeye kaçmaya çalıştıkça hava daha da soğuyor. Fakat insanlık Winter is Coming'in geleceğini bildiği için özel bir teknoloji üretmiş. Bu Londralılarda da bu teknolojiden var. Neredeyse nükleer reaktör gücüne sahip bir ısıtıcı fırın. Gittikleri yerde mahallenin göbeğine bu fırını kuruyorlar. Kömürle çalışan bu fırını geliştiriyorsunuz ve daha uzun metrajlara ısı yaymasını sağlıyorsunuz. Şehrinizi büyütüyorsunuz, oyunu kazanıyorsunuz. Ana temel mantık bu. İkinci oyunda ise Frostpunk birin üzerinden otuz yıl geçtiğini, kaptanın öldüğünü, koloninin ise o ilk kurduğumuz mahalleye geri dönme isteği olduğunu anlıyoruz. Zaten ikinci oyunda tam olarak burada başlıyor. Elimizde dört tane faction var. Faction'ın Türkçe'ye nasıl çevireceğim tam olarak bilmiyorum. Fakat bu oyunda özel olarak sınıf diyebiliriz çünkü elimizde siyasi olarak dört tane sınıf var.
Bu dört siyasi sınıfı da hemen kısaca açıklamam gerekirse, birincisi inananlar, bu dini bir grup. İkincisi evrimciler, bilime inanan bir grup. Üçüncüsü donmuş toprakların sahipleri, bunları mavi yakalılar olarak adlandırabiliriz. Bir de yeni Londralılar var, bunları da beyaz yakalılar olarak adlandırabiliriz. İkinci oyunun da birinci oyundan farkı tam olarak burada ortaya çıkıyor. Hatırlarsanız birinci oyunda sadece bir kural kitabı vardı ve oradan şehrimizi geliştirebiliyorduk. Bu oyunda ise bir meclis var. Ve bahsettiğim bu dört siyasi sınıfında mecliste belli ağırlıkları var. Biraz günümüz gibi düşünebilirsiniz. Mesela ben yönetici olarak fen kitaplarının okullardan kaldırılmasını öneriyorum diye bir tasarı sunduğumda evrimciler buna şiddetle hayır oyu kullanırken inananlar evet oyu kullanıyor. Veya oyunda beyaz yakalıları temsil eden yeni Londralılar, ay bugün çok az kahve içtik, makineler bozulmuş, mavi yakalılar gelse de şunları tamir etse diye bir öneri sunduğunda e tabi donmuş toprakların sahibi olan mavi yakalılar da arkadaş bir tarafımızda ayı bağırıyor, başlarım şimdi kahvenize diye meclisi velveleye verebiliyorlar. Bir de yönetici olarak oyunda vermeniz gereken acil kararlar var. Bunları haritanın üzerine siyah kutucuklar olarak görebiliyorsunuz. Bu kararlar gerçekten etik olarak insanın vicdanını zorlayan sorular. Üzerine tıkladığınız zaman şöyle sorular geliyor. Şehirde ekmek bitti, pasta mı yesinler, talaş mı? Derken pastaya basıyorsunuz ve mutsuz oluyorlar. Talaş onlar için daha iyi. Bu tarz oyunların tamamında olduğu gibi yine binalarımız var. Konut, maden binası, kütüphane, yemekhane gibi binaları yaparak şehrimizi büyütüyoruz. Şehrimizi büyüttükçe de bir diğer bölüme geçiyoruz. Tabii diğer bölüme geçmenin bir şartı da ekranın sol tarafında bulunan görev listesi. Zamanında bu görevleri yapmamız muhakkak, yoksa diğer bölüme geçemiyoruz. Gelelim oyunun grafiklerine. Yani Unreal Engine beş çıktı, mertlik bozuldu diyebiliriz. Çünkü ilk oyunla bu oyunu kıyasladığımızda aradaki grafik farkının arşa değdiğini görebiliyoruz. Gerçekten muazzam bir grafik var oyunda. İlk oyun Unreal Engine beş değil, Liquid Engine'la yapılmıştı. Karları göstermek için yerlere böyle beyaz boya dökmüşler gibi. Fakat Frostpunk ikide gerçekten oyun oynarken üşüdüm. Vallahi üşüdüm lan. O kadar güzel grafikler, o kadar güzel sesler ve o kadar güzel grafiklerin sesleri yanına bir de utanmadan o kadar mükemmel müzikler eklemişler ki yani bu oyun değme Ubisoft oyununa taş çıkartır. Sabahtan beri oyunu anlattın anlattın durdun, mantığını anlattın, hikayeyi anlattın, grafikleri övdün, sesleri övdün, müzikleri övdün. Yahu şu oyunun hiç mi kötü yanı yok? Var. Oyunun arayüzü tam bir felaket. Her taraf karla kaplı olduğu için Ayaz Fethi diye bir mekanik geliştirmişler. Ulan ben ne olduğunu anlayana kadar game over oldum. Bir de o nasıl çeviri lan? Ayaz Fethi. Sanki mahallede bir Fethi abimiz var da lakabı Ayaz, çok soğuk adamdır. Lakabı Ayaz Fethi. O ne ya? Vallahi şaka yapmıyorum ya. İlk bölümü bitiremedim abi. Giriş bölümünü bitiremedim. Game over oldum lan. Yuh. Ya game over yazdı ya. Ana menüye geri döndü oyun. Şimdi bu kanalın politikaları gereği size niye game over oldum anlatmayacağım. Siz kendiniz oynayın, siz de game over olun da. Arkadaş yuh artık ya. Giriş bölümü ya. Prolog ya bu. Daha bismillah oyunu açtım. Game over olunur mu lan? Mesela haritanın üzerinde belli ibareler gidip gidip geliyor böyle. İşte şırınga var. Hasta oluyor insanlar. Kar işareti, hava daha da soğuk olacak gibi. Tamam da ben kömür peşinde koşmaktan bunlarla ilgilenemiyorum ki abi. Oyun o kadar hızlı ilerliyor ki. Hop hop Allah lan ne oluyor? Aa, şurası falan derken bir bakmışız ana menüye geri dönmüşüz. Aa game over. Bu ne ya? Zaten yeterince zor oyun. Yapımcılar burada biraz oyuncuları serbest bırakmalıydı. Bir oyunda tempo sürekli bu kadar yukarıda olamaz. Ara sıra böyle sakin sahneler, biraz dingin dakikalar falan lazım oyunda. Hurra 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 hurra. Doğu Ekspresi gibi hurra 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 durmuyor ki hiç oyun. Oynamak yorucu yani, ne bileyim bir, biraz yoran bir oyun hakikaten. Bir de oyunun bir diğer eleştirisi de çok klasik bir şey gerçi ama oyun bir daha oynanmaz. E ben Öyle tercih ediyorum. Mesela Frostpunk biri de bitirdiğim gibi bilgisayardan silmiştim. Bir daha ikinci kere hadi bakayım bir de bu yoldan gideyim diye başlayamıyorsunuz. Çünkü insanı o kadar zorlayıp o kadar boğuyor ki oyun. Bittiği zaman diyorsunuz ki abi bitirdim, Allah razı olsun. Hadi eyvallah, Allah yakın bana uzak olsun diyorsunuz yani. Ama ve lakin bu eleştirdiğim kısımlar da aslında oyunun vurucu kısmı. Gerçekten insanı çok zorluyor, çok terletiyor. Strateji dünyasının Dark Souls'u diyebiliriz bu oyun için. Oyunu on saat içinde tamamen bitirebilirsiniz. Bir kahve molası verdiniz, çay molası verdiniz. Biraz bakındınız, on iki saatte bitirirsiniz. Meraklısı çok sever. Merak etmeyen bir kere oynar bırakır. Bu türe uzak olanlar da bu oyunu açar, on dakika dener. Aman aman Allah yandım deyip oyunu bilgisayardan siler. Ama gayet yerli yerinde ve güzel bir yapım olmuş. Evet, iyisiyle kötüsüyle Frostpunk ikinin bendeki puanı beş üzerinden üç. Yani Asterion. Asterion mu? Asterion ne alaka şimdi ya? Nereden çıktı dediğinizi duyar gibiyim. Bunu da hemen kısaca açıklayayım. Biliyorsunuz ki biz oyunları iyi oyun veya kötü oyun diye niteliyoruz. Bizim de aklımıza şöyle bir şey geldi. Madem iyi kötü diyoruz, o zaman iyi oyunu iyi karakterlerle, kötü oyunları kötü karakterlerle eşleştirelim. Mesela gerçekten kötü olduğunu düşündüğümüz bir oyun Captain Price olarak adlandıracağız. Çünkü en kötü karakterimiz Captain Price. Onun bir üstünde G T A beşten Trevor var. Onun bir üstü üç numara, yani tam ortada Asterion, Baldur's Gate üçten ne iyi ne kötü. Onun bir üstünde iyi olan karakterimiz Arthur Morgan. En iyi oyun, en iyi karakterimiz de Uncharted'dan Nathan Drake. Frostpunk'ta bizden üç olarak Asterion olma şansına erişiyor. Mevzumuz böyle. Son olarak Frostpunk ikinin fiyatlandırmasına geçelim. Oyun Steam'de yirmi bir dolar, yani şu anki kurla yedi yüz elli lira civarı para yapıyor. Epic Games'te ve Xbox'ta da altı yüz yirmi beş T L. Videoyu çekerken P S beş fiyatı belli değildi. Fakat onu da yüksek ihtimalle iki yedi yüz elli ya da iki dokuz yüz falan yaparlar. Alanda olur. Evet gençler, sizlere Frostpunk ikiyi anlatmaya çalıştım. Beğendiyseniz like butonuna basabilirsiniz. Eğer yeni çıkmış bir oyunu incelememi istiyorsanız da aşağıda yorumlarda buluşabiliriz. Goygoyunda YouTube kanalının ilk videosuydu bu. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.